Saat kaç?
Sıkılıyorsun biliyorum ama yapacak bir şey yok. En az on beş gün daha yatacaksın.
Eskiden olsa bir an önce ayağa kalkmaya çalışırdım. Ama şimdi farklı bakıyorum. Neredeyse yatağa düştüğüme sevineceğim. Vurulmamış olsaydım ya devletle uğraşacaktım, ya örgütle, ya da harbiyle. Şimdi senin yanındayım. Şu kaburgamdaki ağrı olmasa başka sıkıntım da yok.
İskender'e bundan sonra babanla emekli hayatı yaşayacağız. Sen işleri ne yapıyorsan yap diyeceğim.
Ne var Sabri?
Abi mutlaka cevap vereceksin dediğiniz numaralardan biri arıyor. Sizinle görüşmek istiyor.
Dinliyorum. Şu dediğini bir daha tekrar et bakayım. Emin misin? Kaynağı sağlam mı? Tamam. Bir haber alırsan beni ara. Sabri, elbiselerimi hazırla, gidiyoruz.
Ne oluyor Tatar?
Çok önemli bir iş var. Acil çıkmam lazım.
İskender'e mi bir şey olmuş?
Mevzu başka. İçin rahat olsun.
İskender dışında mevzu ne olursa olsun seni bu halde göndermem.
Güler, çok önemli olmasa gitmem.
Nereye gidiyorsun? Ben de seninle geleyim.
Döneceğim. Merak etme.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا سدا.
يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم
Bunun burada ne işi var Hamza?
Babaları temsilen gelmiştir.
أنذرتهم
Ne bileyim ben Cevdet.
تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Başınız sağ olsun.
إنا نحن إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Senin bu halde gelmene gerek yoktu Tatar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ben hepimizi temsilen buradayım.
Doğumda ve ölümde temsil olmaz Turan.
قل أعوذ برب الفلق من شر
Şahsen gelmek lazım.
Başın sağ olsun.
ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
Daha tam toparlamadım. Burası sana göre değil. Hadi gel götüreyim seni.
Toparlansak da toparlanmasak da hepimizin sonunda geleceği yer bura.
ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ömer benim dostum. Yediğimiz mermi, içtiğimiz su ayrı gitmez demiştim sana. Sen beni ciddiye almıyorsun galiba.
Eyvallah.
Ben seni ciddiye alıyorum Tatar. Sen de biraz beni ciddiye alsan iyi olur. Hadi gel götüreyim seni.
Mezarlık havası sana ağır gelir. Ben buradayım. Temsil işi bende. Sen git. Sonra konuşacağız.